Defne. Ağlama canım. Bak şimdi avukatı arayacağım, tamam mı? Geçecek hepsi. Hadi eve geçelim, gel. Hadi kalk.
Feride Hanım o da suçlu. Onun da götürülmesi lazım.
Cemre sakin ol. Artık olay polise intikal etti. Gerisini onlar halledecek.
Ya Serkan, senin için çok üzülüyorum ama bunun yapılması lazımdı.
Yani tamam anlıyoruz o sizin anneniz ama ya bir de Gökhan'ın annesini düşünün, yazık değil mi?
Serkan. Benden nefret etme ne olur.
Eylul git.